Bir işlem, bir tahmin.
Bir işlem bir tahmin yarışmamızda on sekizinci bölümdeyiz. Yanımda Kerim ve Buğlem varlar. Ee, öncelikle onları tanıyacağız. Sonra yarışmamıza başlayacağız. İlk olarak Kerim, seni tanıyalım.
Adım Kerim, Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda okuyorum. altı H sınıfında e, okuyorum yani. Bu kadar.
Teşekkürler.
İsmim Buğlem, soyadım Türk. on iki yaşındayım. Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda altıncı sınıfta okuyorum. Hobilerim voleybol oynamak ve resim çizmek.
Teşekkürler ikisine de. Ee, ikisine de şimdiden başarılar diliyorum. Hazırsanız size ilk işlem sorumun sayılarını söyleyeceğim. Hazır mıyız? O zaman sayılar geliyor. iki, dört, altı, on iki. Ulaşmanız gereken sayı on. Süremiz başladı.
Buldum.
Alabilirim.
dört ile ikiyi çarptım sekiz. on ikiyi altıya böldüm iki. sekiz ile ikiyi topladım on.
Tebrikler. Buğlem'e on puanını verdik. O zaman tahmin sorumuz geliyor. Usain Bolt'un yüz metre dünya koşu rekoru kaç saniyededir? Süremiz başladı. Tamamsanız alabilirim cevapları.
dört saniye.
üç nokta altı saniye.
Ee, süresi dokuz nokta elli sekiz saniyeymiş. Yakın cevabımız Buğlem'den geldi. Tebrikler Buğlem. Buğlem on beş puanda. Ee, Kerim henüz puan alamadı. İlk soru herhalde ikinci soruda gelecek, açılacağız. O zaman ikinci sorumuzun, e, işlem sorumuzun sayıları geliyor. Hazır mıyız?
Evet.
Söylüyorum. üç, beş, yedi, on beş. Ulaşmanız gereken sayı otuz yedi. Süreniz başladı. otuz yedi. Sayılar üç, beş, yedi, on beş, otuz yediye ulaşacağız. Yarım dakika kadar bir süreniz kaldı.
Süremiz bitti. Var mı cevaplar? Yok. Tamam, söylüyorum. Sayılarım üç, beş, yedi, on beşti. otuz yediye ulaşacaktık. on beş ile yediyi toplarız. yirmi iki. üç ile beşi çarparız. on beş. yirmi iki ile on beşi toplarsak da otuz yediye ulaşabilirdik. E, o zaman tahmin sorumuna devam ediyorum. Hazır mıyız? Tahmine geçelim. E, en uzun süre tahtta kalan kral ya da kraliçe kaç yıl hüküm sürmüştür? En uzun süre tahtta kalan kral ya da kraliçe kaç yıl hüküm sürmüştür? Süreniz başladı. Tamamsanız alabilirim cevapları.
altmış beş yıl.
on altı.
Ee, yakın cevabımız Buğlem'den geldi. yetmiş yıl ikinci. Elizabeth. Tebrikler Buğlem. Buğlem yirmi puanda. Ee, Kerim için henüz bir puanımız yok. İnşallah gelecek bakalım. Kerim, atalım mı heyecanı?
Yok.
Atılmıyor mu? Haklısın vallahi, hak veriyorum. O zaman hazırsak üçüncü işlem sorumun sayıları geliyor. bir, dört, sekiz, on altı. Ulaşmanız gereken sayı yirmi sekiz. Süreniz başladı. bir, dört, sekiz, on altı, yirmi sekize ulaşacağız. Süremiz bitmek üzere. Ve bitti. Cevaplar yok herhalde. Bayağı heyecanlılar. Ben buradan çok şahit oluyorum.
Hocam heyecan.
Şimdi, lakin yapacak bir şey yok. O zaman e, söylüyorum, siz de takip edin. E, on altı ile biri çarparız. on altı. sekiz ile dördü toplarız. on iki. on altı ile on ikiyi toplarsak yirmi sekiz elde edebilirdik. O zaman hazırsanız üçüncü tahmin sorum geliyor. Tahmin sorum çok güzel. İzlediyseniz kesin cevap gelir. O zaman söylüyorum. Hazır mıyız? Titanic gemisinin battığı yıl kaçtır? Süreniz başladı. Titanic gemisinin battığı yıl kaçtır?
Tamamsanız alabiliriz cevapları.
bin sekiz yüz yetmiş.
bin sekiz yüz altmış bir.
Cevaplar birbirine çok yakın. Doğru cevabımız bin dokuz yüz on iki. Ee, yakın cevabımız Buğlem'den geldi.
Buğlem sen kaçtın?
Tebrikler Buğlem.
bin sekiz yüz yetmiş.
Buğlem yirmi beş puanda. Ee, Kerim için henüz hala bir puanımız yok. Kerim açılalım mı? Var mı duygularınız? Son sorulara geliyoruz. Varsa alabilirim duygularınızı.
Heyecan çok fazla.
Sizi bir rahatlatayım.
Benim heyecanım biraz gitti gibi.
Çok fazla bende hocam.
Tamam bakalım. O zaman e, işlem sorumun sayıları geliyor. iki, üç, dokuz, on sekiz. Ulaşmanız gereken sayı on beş. Süreniz başladı. iki, üç, dokuz, on sekiz, on beşe ulaşacağız.
Ee, buldum sanırım. iki çarpı üçten altıyı buldum.
Alabilirim.
dokuz, ama on sekizden dokuzu çıkardım. dokuz, dokuz artı dokuz, altı, on beş.
altı. Evet, tebrikler Kerim. Kerim açıldı ama son soruya geldi. Keşke önceden konuştursaymışım. Tebrik ederim. O zaman hazırsanız son tahmin sorum geliyor. Hazır mıyız? Söylüyorum. İlk modern olimpiyat oyunları hangi yılda düzenlenmiştir? Süreniz başladı. İlk modern olimpiyat oyunları hangi yılda düzenlenmiştir? Tamamsanız alabilirim cevapları.
bin dokuz yüz.
bin yedi yüz.
bin yedi yüz.
Yakın cevabımız Buğlem'den geldi. bin sekiz yüz doksan altı ile de doğru cevabımız. Tebrikler Buğlem. Evet. Sonuç olarak Buğlem otuz puanda, Kerim on puanda. Heyecanlar çok doruktaydı. Ben şahit oldum. Varsa duygularınızı alabilirim.
Çok heyecanlıydım. Buğlem tebrik ediyorum. Çok iyiydi. Yani bu kadar hocam.
Senin var mı?
Ben de heyecanlıydım. Kerim'i tebrik ediyorum.
İkisine de çok teşekkür ediyorum. Tebrik ederim bu arada ben de sizi. Tebrikler. O zaman e, yarı finalde ve finalde inşallah görüşeceğiz. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun, bizi beğenin. Hoşça kalın.
Bitti tabii yarışma.
Hocam oradan kalkınca bir sakinleşme geliyor gerçekten.
Değil mi böyle bir dinginlik geliyor insana. Böyle açalım da açık olamaz. Buğlem buraya bir bak. Tamam. Buğlem'in gözlüklerden pencere yansıyor da. <laughs> <laughs>
Arka plan gözüküyor hocam.
Arka plan.
Ya evet.
Hadi Buğlem.
Berbat çıktı.
Kim iyi çıktı?
Ee, hayır.
Siz?
Ben her zaman iyi çıkarım.
Hocam biz berbat.
Bakayım. <laughs>
Gene burada tıkanacağım. Rubik kübe döneceğim.
Bilerek bilerek seçtim ben soruda.
Aynen.
Bakayım bir çek bakayım saçımın arkası nasıl olmuş. Daha geçen kestim.
Hocam çok güzel.
Bakmadım.
Hocam babam
Berber diyor kötü olunca göstermem diyor. E tamam güzel olmuş.
sürekli şey yaparken hocam görünmüyor.
Alex. Bakayım görünüyor mu?
Görünüyor hocam.
Ha görünüyor valla.
Hocam siz eğin biraz.
Anneciğim teşekkürler. Çok güzel.
Ben de istiyorum Galatasaraylı. Herkese merhabalar. Bir işlem bir tahmin yarışmamızda on sekizinci bölümdeyiz. Ee, yanımda Kerim diyecektim. <laughs>
<laughs> Kerim ve Buğlem var.
Hocam o kadar da oldu.
Karışır da kızlar falan ama değil mi?
on altı.
Ee, yakın cevabımız Buğlem'den geldi. yetmiş yıl ikinci Elizabeth. <laughs>
Bir dakika.
Elizabeth.
Elizabeth değil mi? Çıkmadı. Niye?
Bir işlem, bir tahmin.